Dostlar herkese günaydın. Güzel bir sabah suyuna çıktık. Şimdi suya girdik. Ben şişme kanomla. Oğuzhan hocam Belici her zamanki gibi. Hazırlıklarını yapıyor. Merhabalar diyor herkese o da. Bakalım. Şöyle açılacağız ilerlere doğru. Bakalım. Deniz biraz dalgalı. Şöyle göstereyim. Bakalım nasibimizde ne var göreceğiz. Hadi bize rastgele diyelim. İlk atış gol. Bu ne? Hocam ilk atış balık. <laughs> Palamut. <laughs> Yavru bir palamut. Bunu tabii ki suya iade edeceğiz. Şöyle alalım. Bunu hemen suya iade edeceğiz. Fena oturmuş ama ya. Evet arkadaşlar, ilk balık suya iade hocam. Ama dedim sana ilk atış balık olacak diye. <laughs> Ne oldu? Atarken mi? Geliyor sadece. Sağımız oynak doluydu. Bak şimdi alıyorum.
Şu an atış yapılmaz ya.
Aa, burada almadı.
Hocam benim bugün burada bayağı nasibim var. Bak da bak.
Hı?
Bayağı nasibim var benim bugün.
Kötü mü oldu sana böyle yönüm? Yönüm.
Çeviririm ben istersen.
Lan sana sıkıntı olmazsa da benim problem yok.
Daha iyi hocam, yüz yüze konuşuruz bak.
Daha güzel oldu. Evet.
Peki.
Sen beni şöyle bir ittirsen olur mu hocam?
Seni mi?
Hah. Çok güzel.
Olmadan.
Olmaz.
Oo. Ben estağfurullah gideceğim.
Ne hocam?
Bak çekti bizi, gördün mü?
Nasıl?
Arkadan çekti bizi dalga.
Evet. Akıntı ileri doğru ya. Bu iyi oldu. Kötü olmadı değil mi? Gayet iyi.
Çabuk gelmemizin sebebi oymuş.
Evet.
Bir daha koparsa bak. Seninle konuşmam. Küserim.
Kürek gidiyor.
Vallahi küserim. Yazılar hazır mıyız?
Hazırız hocam.
En değerli işimiz atıyor. Gelmem ben.
Aa, peşinden balıklar nasıl geliyor? Bak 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 bak. <laughs> Aynen.
Vallahi.
Dolu buralar hocam. Vallahi dolu.
Sen dibe mi atıyorsun?
İleri doğru atıyorum. Hani indiriyorum dibe.
Kaç metre? Kaç metre?
Hocam 20 metre var gibi herhalde ya. Öyle görünüyor.
O zaman şu küreki de ben alayım. Ayrıldım işte.
Yok yok. Sıkıntı.
Ayrılalım. Ha gideriz. Ha araya soktu.
Yok yok, gitmeyiz hocam.
Nasıl balık indirdim balık.
Ne acaba onlar?
Vallahi nereden ya?
Lambuka benziyor.
Allah Allah.
Valla. Kuyruğu şeyli muyruğu.
Balon değil değil mi?
Değil yok. İnce uzun balık. Gerçekten sırtıya geliyor böyle. Benim bu ipim ayrılmıyor, yapışmış herhalde şey.
O işte ilk bir boşalması lazım hocam.
Şimdi buraya şey yap.
Beni yine sana doğru döndürdü. Yapacak bir şey
Hiç önemli değil hocam. Yan dönmek rahatsız ediyorsa ittirebilirim orada seni.
yok. Yok, bende hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok.
İttiremiyorum yani.
Temiz oldu Dubai.
Tekneyi de çıkartmıyorum.
He? <laughs> Aynen.
Aldım.
Evet, bir balık daha geliyor.
İnşallah ipimi kopmaz.
Palamut.
Alamam.
Kafa atışından belli. Kafa atışından belli. Geliyor palamutçuk.
İpini kopacak diye çok korkuyorum. Aa, balon mu?
Balon mu?
Balon mu?
<laughs> İyi bari gittiğine sevindim.
<laughs>
Hocam balonları toplamaya başladın yine ya. Senin bu kaderin ne olacak?
İşte sallamak lazım, şunu anladım.
Beni şöyle bir göndersen olur mu? Heh.
Güneş de geldi, tam seviniyordum güneş yok diye.
Olmadı.
Seni şöyle geriye ve sağa atmam lazım, oldu mu?
Evet, aynen öyle hocam. Benim şöyle gitmem lazım. Aslında şunu da şöyle aramıza koysak şöyle. Heh.
Sırtıma gel.
Beni niye böyle çeviriyor bu ya?
Dalga yönlendiriyor seni. Geniş yüzeyini alıyor şeyi. Bana hiç problem yok, sen onu şey yapıyorsan.
Tamam hocam.
Sen kendine bak. Benim için hiç problem değil. Yazdığı gibi oynuyordu ya. Ama vallahi bir sürü küçük balık var ya.
Balon olmasın onlar.
Bana atsan da diyor abi. Ay ay.
Aha. Aldım.
Valla.
Allah aldım.
Ben de iyi.
Oo, bu palamut.
İyiye benziyor. Bir bakalım.
Açık aç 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 hocam. Ne bu? Balon değildir inşallah. Balonmuş. Bu ne ya?
Allah Allah.
Çok balon var herhalde burada. Bu ne abi böyle?
Birazdan aklıma düşüyoruz.
Balon yuvasına mı düştük? Ne yaptık ya?
Git. Vallahi balon yuvasına düştük herhalde ya.
Burada herhalde her yol var.
Galiba öyle hocam. Hareketli bir mera mı?
Galiba öyle diyorum.
Aha aldım yine. Bıraktı. Aldım. Bu sefer al. Aha.
Bayağı sallanıyor.
Yine balon değildir inşallah ya. Balon mu yine? Hacı abi bu ne? Yine balon geldi.
Aynısını aldım herhalde.
Attığım balon geri geldi.
Herhalde aynısını aldım. Bunun adını Feriha koyalım.
Bu ne böyle ya? <laughs> Allah Allah. Nasıl bir balon var burada ya? Git.
Gel.
Şöyle bir de dibi bakayım ya. Dibi merak ettim.
Gel. Gel, teşekkür ederim.
Ne demek hocam, afiyet olsun. Hocam çok balon var herhalde burada ya. Tam yuvası mı acaba?
Balonlar tüm Akdeniz'e buradan yayılıyormuş. Öyle bir söylenti var.
Olabilir. Eğer öyleyse doğru yani. Her atışımız bu.
Yani bura geçiş noktası diyorlar. Şey gibi. Yunanistan Yunanların
Bak sırtı da topluyorlar hocam palamutları. Görüyor musun? Bak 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 bak.
ellere bardak yok.
Görmez.
Sana bir söyleyeyim mi hocam?
Hı.
Bugün harika hissediyorum kendimi. Benim derdim dalga malga değilmiş ya.
Neymiş hocam?
Aldım. Balon.
Aa ben de aldım. Bıraktı. Balon mu?
Ya bayağı vuruyor da balon herhalde. Sürpriz. Çıkarayım mı?
Çıkar hocam. Yine mi balon?
Peşinden de bir balon daha var.
Abi bu ne ya?
Peşinde bir balon daha var bu arada.
Şu an sinir oldum ya.
Aldım. Gel buraya, gel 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 gel. Küçücük palamutun ettiğine bak ya. Evet, yine bir palamut, hemen bunu salacağız tekrar. Yine aldım. Oy oy oy.
Güzel mi?
Yine palamut. Bunu da salacağız. Bunları hep salacağız. Tekrar attım dostlar. Ha, aldım. Aldım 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 aldım. Yine geliyor. Evet, bir palamut daha. Şöyle bir palamut daha. Hemen salım yapalım. Dostlar, aldım bir şey ama bilmiyorum nedir. Yine küçük bir palamut. Hemen iade edelim. Dostlar, yine aldım. Bakalım ne gelecek. Yine bir palamut ama bu sefer sırtında yakalamışız. Yine salalım. Şeyler.
Balon.
Ne hocam?
En küçük balon.
Yine mi balon? Ya bu balonlar var ya.
Ama yanlışlıkla yakalamış.
Lanet olsun.
Evet arkadaşlar, küçük bir yazılı. Hemen suya iade edeceğiz.